Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. 6. sınıf matematik derslerimize devam ediyoruz. Şimdiki konumuz ise asal sayılar konusu. Şimdi arkadaşlar sadece iki farklı doğal sayı çarpanı olan sayılara biz asal sayı diyoruz. Bakın iki tane doğal sayı çarpanı varsa, başka çarpanı yoksa biz bunlara asal sayı diyoruz. Örnek verdim burada 23 doğal sayısını düşünün. 23'ün çarpanlarını belirlerken arkadaşlar 1 çarpı 23. Başka çarpanı yok. Yani 23'ü elde edebilmek için herhangi bir iki sayıyı çarpamıyoruz doğal sayı olarak. Çünkü yok arkadaşlar. Mesela bir tane daha örnek vereyim. 17 sayısı. 17 sayısını sadece 1 çarpı 17 olarak verebiliyorum. Başka türlü veremiyorum. Bu bir asal sayıdır. 23 bir asal sayıdır o yüzden. Mesela 9 sayısını düşünün. Bakın 9 sayısını 1 çarpı 9 olarak veririm. Aynı zamanda 3 çarpı 3 olarak da verebilirim. Bakın hem 1 çarpı 9 hem 3 çarpı 3 oldu. Yani bunun 2'den fazla doğal sayı çarpanı vardır değil mi arkadaşlar? O yüzden bu bir asal sayı değildir. Örnek veriyorum. 7 sayısını düşünün. 7 sayısını 1 çarpı 7 olarak verebilirim. Başka yoktur. O yüzden 7 bizim asal sayımızdır. Bu şekilde asal sayıları belirliyoruz. Şimdi sadece iki farklı çarpanı olan en küçük doğal sayımız 2'dir. Yani en küçük asal sayımız 2'dir arkadaşlar. Aynı zamanda 2'den başka çift asal sayı yoktur. Asal sayılarda sadece bir tane çift sayı vardır. O da 2. Mesela asal sayılar şu şekilde ilerliyor arkadaşlar. 2 ile başlarız asal sayılara. En küçük asal sayımız 2'dir. Daha sonra 3 gelir. Sonra 5 gelir. Sonra 7 gelir. Sonra 11 gelir. 13 gelir. Daha sonra farklı sayılar olarak devam eder. Daha fazla ilerlemeyeyim. Şimdi göstereceğim bulma yöntemini. Bakın dikkat ettiyseniz 3, 5, 7, 11, 13 ve devamı bunların hepsi tek sayıdır arkadaşlar. Ama bu çift sayıdır. Yani bizim en küçük asal sayımız aynı zamanda çift asal sayıdır. Mesela şöyle bir soru çıkabilir karşınıza. Asal sayıların hepsi tek sayıdır derse yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Çünkü 2 de bunun içerisinde olduğu için, 2 çift olduğu için hepsine tek diyemeyiz. Şimdi geldik buraya. Bakın Erathosthenes diye bir kalbur varmış. Neymiş bu? Milattan önce yaşamış olan ünlü matematikçi Erathosthenes diye bir kalbur adını verdiği yöntem ile 100'e kadar olan asal sayıları belirlemek için yüzlük tabloyu kullanmıştır. Bu yöntemi kullanarak 100'e kadar olan asal sayıları belirlemek için aşağıdaki 5 adımı yüzlük tabloda sırayla uygulayınız. Şimdi bir bakalım arkadaşlar bu adımlar nelermiş.
Birinci adıma bakalım. Birinci adımda en küçük asal sayı 2 olduğundan 2'yi işaretleyiniz. İşaretledik. Daha sonra 2'nin katlarının üzerini çiziniz. Bakın 2'nin katlarının üzerini çiz diyor. 2'nin bir katı 4, 2 katı 4'tür. Çizdim. Üçüncü katı 6'dır. Dördüncü katı 8'dir. Böyle çift çift gidecek arkadaşlar. Hepsini işaretleyelim. Hatta hepsini işaretlemeyelim. Ben 30'a kadar yapayım ben bunları. 30'dan sonrasını siz kendiniz yapabilirsiniz. Çünkü video çok uzayacak. O yüzden bunu daha fazla uzatmayacağım. 30'a kadar ben ilerliyorum. 22, 24, 26. Bakın bunların hepsi 2'nin katlarıdır. O yüzden ben bunların üzerini karalıyorum. Tamam. Birinci adımı yaptık. Şimdi geldik ikinci adıma. 3 asal sayı olduğu için 3'ü işaretleyiniz. İşaretledim. Ne diyor? Daha sonra 3'ün katlarının üzerini çiziniz. Bakın 3'ü işaretledim. 6 zaten karalı. 9 karaladım. 12 karalı. 15, 18, 21 karalıyorum. 24, 27, 30. Tamam. 3'ün katlarının üzerini de çizmiş bulunuyoruz. Şimdi üçüncü adımda ne diyor? 5 asal sayı olduğu için 5'i işaretleyin. 5'i işaretledim. Bu sefer de 5'in katlarının üzerini çizin. 5, 10, 15, 20, 25. Bakın bir tek bu kalmış zaten. 30. Tamam. Daha sonra ne yapalım? Diğer adıma geçelim. 7 asal sayı olduğu için 7'yi işaretleyin. 7'yi işaretledim. Daha sonra 7'nin katları 7, 14 işaretli, 21 işaretli, 28 işaretli. Başka yok arkadaşlar. Çünkü 30'a kadar yaptım. Bunları ilerletseydim çok uzayacaktı. O yüzden 30'a kadar yapıyorum. Siz bunların hepsini bu şekilde bulabilirsiniz. Bunu da yapmış olduk. Bir dışında üzeri çizilmemiş sayıları işaretleyiniz. Bakın biri de almıyoruz arkadaşlar. Bizim zaten en küçük asal sayımız 2 idi. O yüzden birini de üzerini karalıyorum. Bakın. Bu işaretli olanlar 30'a kadar işaretlediğim bu sayılar nedir? Asal sayıdır. Bunların bir ve kendilerinden başka çarpanı yoktur arkadaşlar. O yüzden bu güzel bir yöntem. Erathosthenes kalburu. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz evinizin bir köşesine hem böyle karalayın, bir yere asın. Asal sayıları bu şekilde öğrenmiş olursunuz. Şimdi geçelim diğer sayfamıza. Burada bir sorumuz var. Yandaki görseldeki sayıların asal sayı olup olmadığını bulunuz. Şimdi arkadaşlar hangileri asal, hangileri asal değil ya da belki de hiçbiri asal değil. Bir bakalım. 12 sayısıyla başlayalım. 12 sayısı arkadaşlar 1 çarpı 12 olsaydı sadece bu asal derdik. Ama ben bunu 2 çarpı 6 diye de yazabilirim.
Doğru mu? Doğru. 3 çarpı 4 diye de yazabilirim. İşte tersine de döndürebilirsiniz. 4 çarpı 3, 6 çarpı 2, 12 çarpı 1. Bakın kaç tane çarpan olmuş oluyor arkadaşlar? Birden 2'den fazla çarpan olmuş oldu mu? Oldu. O zaman bu bir asal sayı değildir. Geldim bunu karaladım. 25'e bir bakalım. 25'i 1 çarpı 25 olarak yazabiliyor muyum? Yazarım. Daha sonra bakın 2, 3, 4 olmaz ama ben 5 çarpı 5 olarak da yazabilirim bunu. Gitti. Asal sayı olmaktan çıktı bu artık. 35'e bir bakalım arkadaşlar. 35'te 1 çarpı 35 dışında bakın ne oluyor? 7 çarpı 5 yani 5 çarpı 7 de diyebilirsiniz. Bakın 1, 2'den fazla çarpanı oldu. O yüzden bu da asal sayı değildir. 44 zaten çift sayı olduğu için arkadaşlar çift sayılar 2 dışında asal sayı olmuyor. Bunu da kafanıza yerleştirin. 44 çift sayı olduğu için zaten asal sayı olmuyor. Bizim çift sayı olarak tek asal sayımız kaçtı? 2 idi arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi bir doğal sayının çarpanlarından, bakın çarpanlarından asal sayı olanlara asal çarpan diyoruz. Bakın çarpanlar olabiliyordu değil mi? Mesela şuraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 6, 12, 12'nin çarpanlarıydı. Bunlardan 2 asaldır, 3 asaldır değil mi arkadaşlar? O zaman 12'nin asal çarpanları 2 ve 3'tür. Böyle düşüneceksiniz. Çarpanlarından asal sayı olanlara biz asal çarpan diyoruz. Asal çarpan belirleme yöntemlerimiz var iki tane. Bunların ikisine de bir bakalım. Birisi asal çarpan ağacı yöntemi, diğeri ise asal çarpan algoritması. Ben genelde bu asal çarpan algoritmasını kullanırım ama ben ikisini de göstermek istiyorum. Şimdi çarpan ağacı yöntemiyle başlayalım. Doğal sayıyı yazıp bu sayının altına iki tane ok çiziyoruz. Şimdi isterseniz burayı ben okumayayım. Ne yapalım arkadaşlar? Burada örnekler üzerinde ilerleyeyim. Öncelikle sayımız 45'miş. Altına iki tane ok çizdim. Bakın okların ucuna en az bir tane asal sayı yazacaksınız bunun çarpanlarından. Mesela 2 olmaz, çarpanı olmaz 45'in. 3 yazalım. 3 asal çarpan değil mi? 3 yazdıktan sonra 3 ile kaçı çarparsam 45'i bulurum? 15'i. Bunu yazdım. Bakın 3 asal olduğu için bunu bir yuvarlak içine aldım. 15'e geldik şimdi. 15 bölünebiliyor hala değil mi? O yüzden buraya da bir ok çiziyorum. 15'i yine bir tanesi asal olacak şekilde kesinlikle yazın. Yine 3 yazalım arkadaşlar. 3 çarpı 5 olarak yazmış olurum. Bakın 3 asal, 5 de asal oldu. Artık bitti arkadaşlar. Hepsi asal olduktan sonra ne oluyor? İşlemimiz bitiyor. O zaman 45'in asal çarpanları 3 ve 5'tir diyeceğiz. Bakın 3'ü iki kez kullanmıyorsunuz. 3 Bir kere alınır. Daha sonra diğer asal çarpanda yazılır. 3 ve 5 45'in asal çarpanlarıdır. Şimdi 52'ye geldim. 52'yi de 2 çarpı 26 diye yazabilir miyim? Yazarım. Çünkü 2 de bir asal çarpandır. O yüzden bunu da yuvarlak içine aldım. Daha sonra 26'yı 2 çarpı 13 diye yazalım. Bakın 2'yi yuvarlak içine aldım. Bu bir asaldır. 13 bölünüyor mu? Bölünmüyor. Çünkü bu da bir asal sayıdır arkadaşlar. Asal çarpanımız oluyor bu da arkadaşlar. O yüzden ne diyeceğiz biz buna? 2 ve 13 52'nin asal çarpanlarıdır. 2'yi bir kere yazıyorsunuz. Şimdi 72'ye geldik. Bunu da arkadaşlar 2 çarpı 36 diye yazar mıyım? Yazarım. 2 asal sayıdır. Yuvarlak içine aldım. Geldim buraya. 36'yı 2 çarpı 18 olarak yazar mıyım? Yazarım. 2 asalımdı benim. Çizdim böyle. 18'i ne yaparım arkadaşlar? 3 çarpı ya 2 yazalım arkadaşlar. 2 çarpı 9 olarak yazarım. Bunu da yuvarlak içine aldım. Buraya geldim. 9'u 3 çarpı 3 olarak yazarım. 3'ler zaten asal çarpan olduğu için ne diyeceğim? 72'nin asal çarpanları 2 ve 3'tür diyeceğim. Evet arkadaşlar, çarpan ağacı yöntemiyle asal çarpanları bu şekilde buluyoruz. Şimdi geldik benim de çok kullandığım asal çarpan algoritmasına. Arkadaşlar burada da yapmanız gereken, yukarıyı yine okumuyorum. Şurası 1 olana kadar bölme işlemini 1'e getirene kadar devam ediyoruz. Şimdi 48 hemen yanına geliyoruz. 48'i kaça böleceğim? Bakın hep buraya asal çarpanları yazacaksınız buraya. 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor arkadaşlar. 2'yi yazalım. 48'i 2'ye böldüm. Ne oldu? 24 oldu burası. Devam ediyorum. 24 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. 2'yi yazdım o zaman. 24'ü 2'ye böldüğümde 12 oldu. 12 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Devam ediyorum bak. Hep sürekli 2'ye bölmeye devam ediyorum. 2 bitene kadar devam edin. 12 2'ye böldüm 6. Yine bölünüyor. 2'yi yazdım. 6'yı 2'ye böldüm 3. Bakın arkadaşlar 3 oldu bura. 3 2'ye bölünmez. O zaman 3'e böleceğim. 3'ü 3'e böldüm 1. Bakın bitti. 1'i buldum ya. Bitti artık arkadaşlar. Şimdi bakalım. Asal çarpanlarımız hangileriymiş? 3'ümüz varmış. Bir de 2. Zaten 4 tane 2 çıktı. 2 ve 3 bizim neyimizdir arkadaşlar? Asal çarpanlarımızdır. Şimdi 66'ya geldik. 2 ile başlayalım yine. 33 olur burası. 33'ü 2'ye bölemem. Ne yapacağım? 3'e geçtim. 3'e bölünüyor. 3'e böldüğümde 11 olur burası. 11'i neye bölebilirim bir tek? 11'e bölebilirim. Burası 1 oldu. 2, 3 ve 11 bizim 66'nın asal çarpanlarıdır. Bakın burada 3 tane çıktı.
Şimdi 84'e geldik. 84'ü de ne yapalım? 2 ile başlayalım. 84'ü 2'ye böldüm. 42. 42'yi 2'ye böldüm. 21. Devam ediyorum. 2'ye bölünür mü? Bölünmez. Artık 2'yi bitirdik. 3'e geçtim. 21'i 3'e böldüm. 7. 7'yi de ancak 7'ye bölebilirim. 1. 1 olduğunda bitiriyorduk. 2, 3 ve 7. 2, 3 ve 7. Buraya da yazalım isterseniz. 2, 3 ve 11'di. Bakın asal çarpanları böyle ben daha kolay buluyorum arkadaşlar. Bu benim daha çok işime geliyor. Asal çarpan algoritması. Şimdi geldik sorularımıza. Arkadaşlar burada iki basamaklı bir asal sayıymış. 5 yanında da bir sayı var. Burada karenin yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar 5'i yazdım. Kareyi de yazdım buraya. Burası bir asal sayıymış. Şimdi normalde asal sayı demeseydi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'u alabilir miydi burası? Alırdı. Asal dediği için yani buradaki sayının hiçbir şekilde 2'den fazla çarpanı olmayacak. Yani 1 ve kendisi dışında çarpanı olmayacak arkadaşlar. 50'ye bakalım isterseniz. 50'yi düşündüğünüzde buraya 0 koyduğumu düşünün. 50 5'e de bölünüyor, 10'a da bölünüyor. Arkadaşlar gitti bu. 0'ı eledim. 51 oluyor mu? Bakın 51 3'e bölünüyor, 17'ye bölünüyor. Gitti arkadaşlar. 52'yi düşünün. 52 olduğunda bakın çift sayılar neydi? Asal sayı olamıyordu. Bir kere çiftleri eleyin. 2'yi, 4'ü, 6, 8'i yapamıyoruz. 58, 56, 54, 52, 50. Bunlar çift olduğu için ne yapamıyoruz arkadaşlar? Asal olarak alamıyoruz. Zaten birden fazla ya 2'den fazla çarpanı oluyor. Şimdi geldik. Kaç tane kaldı? 3 var. Bakın 53'ü düşünün. Şunu da silelim. 53'ü düşünün. 53'ün çarpanları 1 ve 53'tür arkadaşlar. Başka çarpanı yoktur. O yüzden bu 1 nedir? Asal sayıdır. Tamam, bunu işaretledim. 5'i alabiliyor muyum? Bakın alamam. 55 olur. 55'i 5'e bölebilirim. 11'e bölebilirim. Bu gitti. 57'yi alabilir miyim? 57'yi de alamam arkadaşlar. 57'de 19 çarpı 3 de 57 yapıyor. O yüzden bunu sildim. 59'u alabilir miyim? 59'u alabilirim. 59 bir asal sayıdır. Yani 3 ve 9 asal sayılarımızdır. Bizden neyi istiyordu arkadaşlar? 3 ve 9'u toplayalım. 12 sayısını, bu cevabı istiyor bizden.
Şimdi geçtik diğer sorumuza. 77 doğal sayısının en büyük asal çarpanı ile, bakın en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpanı arasındaki farkı bulunuz. Hemen bir algoritma şeklinde yapalım. 77'yi 2'ye 3, 5 bunlara yapamıyoruz. 7'ye bölebiliyorum. 77 bölü 7 11 olur. 11'i de bir tek 11'e bölebiliyorum. Bölüm 1. 7 ve 11 bizim çarpanlarımızdır. En büyük asal çarpan 11, en küçük asal çarpan 7. Bunların neyini istiyor bizden? Farkını istiyor. Cevabım 4 arkadaşlar. Geldik buraya. Yandaki asal çarpan algoritmasında sembollerin temsil ettiği doğal sayıları bulunuz. Bulalım arkadaşlar. Böyle sorularda bulurken yapmanız gereken en alttan başlamak. Bakın burada bir tane altıgenimiz var. Altıgeni 5'e bölmüş 1 olmuş. Yani buranın cevabı 5'tir. 5'i 5'e böldüm 1. Tamam. Şimdi geldik buraya. Daireyi 3'e bölmüş 5 olmuş. Yani 15'i 3'e bölmem lazım ki 5'i bulayım. Tamam. Üçgeni 2'ye bölmüş 15 bulmuş. Yani 30'u 2'ye böleceğim 15 bulacağım. Şimdi buraya bakıyorum. Burada da yapmam gereken kareyi 2'ye bölmüş 30'u bulmuş. O zaman burası da 60'tır. Ya da arkadaşlar şöyle gidebilirsiniz. İsterseniz şurayı sileyim. Diğer bir yöntem. 1 çarpı 5 5. Tamam, 5 çarpı 3 15. Bakın burada bulduğunuz sonuçla burayı çarpıyorsunuz. Çaprazdakini 15 çarpı 2 30. 30 çarpı 2 60. Bakın bu daha kısa yöntem. Ama diğeri daha garanti olabilir. Mantıken ilerlemiş oluyorsunuz. Evet. Şimdi geldik buraya. Çarpan ağacında sembollerin temsil ettiği doğal sayıların bu sefer toplamını bulun diyor. Bakın neydi? 2 ile 5'i çarpınca burayı elde ediyordum. Burası 10 oldu o zaman. 2 çarpı 5 10. 2 ile de 10'u çarpacağım. Burayı bulacağım. Burada 20. Bizden neyi istiyordu arkadaşlar? 20 artı 10'u istiyor. Cevabım 30 olacak. Evet arkadaşlar, bu bizim son sorumuzdu. İnşallah faydalı bir konu anlatımı olmuştur. Siz de bol soru çözerek bu konuyu çok iyi anlayabilirsiniz. Asal sayılar konusu çok zor bir konu değil arkadaşlar. O yüzden bol soru çözün ve diğer konulara daha çok odaklanarak matematik işini halledebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma da abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Diğer videolarımda bu konuların devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.